yirmi beş günlük aranın ardından sonunda geri dönebildim.
Lan oğlum Charm geldi, Charm'ın videosu geldi. WolfTeam'in hiç duymadığımız hikayesi.
Bilmeyenler için bademcik ameliyatı olmuştum.
İzlememiştik. Charm! Geçmiş olsun ha. Bak buradasın.
Basit bir ameliyat olsa da iki hafta falan konuşmak zor oluyor. Yani video yapmam imkansızdı. Şu anda tamamen iyileştim sayılır. Zaten kendimi iyi hissettiğim anda direkt videoya oturdum. Tüm tasarımları güncelledim, Full H D hale geldim.
God damn.
Hazırım ve mükemmel bir hikaye anlatacağım bugün sizlere. Ama öncesinde kanalın birinci yılını doldurmasına az kaldı. Doğum günü geliyor. Şaka gibi geliyor bana ama elli altı video ve on bir ayda üç yüz elli bin aboneye çok yaklaştık.
Geçmiş olsun Charm tekrardan.
Hepinize girişlerde hiç beğenin, abone olun demesem de videoları daha izlemeden beğenen herkese, abone olup beni mutlu eden herkese teşekkür ediyorum.
God damn gerçekten bu arada. Bayağı hızlı büyüdü lan kanal. Ben de beğeniyorum hemen.
Bu yaptığım yirmi beş günlük sürede ikinci sezon için inanılmaz içerikler planladım. Şu anda Discord duyuru odasında sıralamayı seçmeniz için ufak bir anket açık.
Arkadaşlar Lehamama ne oldu? Lütfen. Özellikle rica ediyorum sizden.
Hangisinin önce gelmesini istiyorsanız Discord'tan şu anda oylamaya katılabilirsiniz.
Motherfucking Lehamama ne oldu gerçekten de? T T O Allah'a küfretti mi?
O zaman
Etmişti gerçi, evet doğru. Onun pek bir sırrı yok.
yeni sezona hoş geldiniz.
Etmiş miydi yoksa? Allah Allah ya. <laughs> O dönemin YouTuber'ları süper değil miydi? Bak bunu daha önce de konuşmuştuk. İki tane seçenek çıkıyordu o dönemlerde. iki bin on beş YouTuber'larında. Böyle bir yol ayrımı, bir Allah'a küfret, iki tepki içerikleri yap ve YouTube'daki en ünlü insanlardan biri olmaya doğru adım adım git. <laughs> YouTube'un prime dönemi ya. Çok özledim. YouTube siktir git lan. Eskiden YouTube bok gibiydi oğlum. Bu eski YouTube'u özleyenleri ben anlamıyorum ya. İğrençti oğlum eski YouTube. Disgusting. Be. Şimdiki YouTube da çok kötü. Şimdiki YouTube da çok kötü gerçi, evet. Hala bok gibi, <laughs> hiçbir şey değişmedi. Tek fark, tek fark o zaman insanlar ekstrem zengin değildi. Tek fark bu az. Bunu fark etmeniz <laughs> lazım. Tek fark bu arkadaşlar. O dönemdeki YouTube'la bu dönemdeki YouTube aynı kötülükteydi. Sadece bu dönemdekiler Ferrari alıyor. Aradaki tek fark bu. Aa, güzel. Bilmiyorum. Ben bu arada hani bağımsız yorum yapıyorum çünkü o zamanlar YouTube izlemiyordum.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. charmquell.
Şimdi gene daha, bence şimdi daha böyle niş içerik üreten insanlar var ya.
Dün Discord mesajlarına baktığım sırada Maymun Sever adında birinin bana bir link gönderdiğini gördüm. Wolfteam uzantılı Hangi adında bir siteydi bu. Altında da sadece araştır ve gülücük vardı. Linke tıkladığınızda hiçbir yere varamıyorsunuz çünkü site yıllar önce kapatılmış ve site
Maymun sever amına koyayım, maymun sever. <laughs> Üf ya, çok ofensif şaka var elimde şu an ama yapmayacağım bak gene başım.
Kapandığı için neyi araştırmam gerektiğini anlamamıştım o anda. Tabii ki bana normal <laughs> insanlar yazmıyor. Muhtemelen Wayback Machine ile incelememi istiyordu. Wayback Machine ile baktığımda iki bin yedi senesinin üç Nisan'ında bir kayıt yakalıyorum. Ve bu kaydı tıklayınca Kore tabanlı bir siteye yönlendiriliyorum. Bu sitenin kayıtları bir Eylül iki bin yedi senesinde çıkartılan Wolf Team'den önceye dayanıyor. Yani Wolf Team henüz piyasaya çıkmadan önce bu siteye Wolf Team ile ilgili bilgiler girilmiş.
Ya bu Koreliler de var ya, yemin ederim bütün Sikko F P S oyunlarının ekmeğini Türkiye'nin üstünden yemiş ya. İnanılmaz ya. Kore'nin sermayesini fullemişiz yani.
Bu videoyu yapmama <clears throat> sebep olan şey ise şuraya tıklamam.
Gerçekten kaç tane var yani böyle.
Oyuna o dönemde yazılmış bir hikaye varmış ve işte bu sitede gizleniyormuş. Aslında diğer sitelerde, şu anda açık olan sitelerde de bu hikayenin belli kısımları anlatılıyor ama hikayenin tamamına hiçbir yerden ulaşamıyorsunuz.
Gerçi Türkler alıp değiştiriyor Wolf Team'i. Öyle oluyor değil mi?
Bugün Wolf Team'in hikayesini anlatıyorum.
Maymun aşısı. Şey, kurt aşısı lan, pardon.
Wolf Team'in gizlenen hikayesini.
Maymun ne alaka? Kafamda kaldı. Wolf Team lore mu?
Tarihler iki bin altıyı gösterdiğinde Fransa'da televizyon ve gazetelerde kurt virüsü binlerce insanı hasta etti gibi haberler yapılmaya başlanmıştı.
Keşke ben de kurt virüsü kapsam.
Haberlere göre binde bir görülen bu olayda D N A yapısı bozuk olan insanların duygularını yoğun yaşadığı anlarda bilinçsiz aynı zombi gibi kurt adama dönüştüğü ve saldırgan tavırlar gösterdiği rapor edilmişti.
Öf.
Fransız hükümeti yaptığı açıklamalarda bu konuyla alakalı sadece iki adet vakanın ortaya çıktığını ve virüsün salgına dönüşmeden tedavi edileceğini duyurmuştu.
Süper.
Yalnız halka söylenenle yapılacak olan işler farklıydı. Bu açıklamalardan sonra Fransız hükümeti dünyanın en gelişmiş araştırma üssünün bulunduğu Japonya'daki Peyen laboratuvarındaki doktorlardan birisi olan Wako ile anlaştı ve vakaların tamamını Japonya'daki bu merkeze yolladı. Wako sıradan bir doktor değildi. Gelen bu denekler üzerinde her türlü pisliği denemiş, işkenceler uygulamıştı. Yaklaşık yirmi sekiz hafta sonra ise Wako D N A yapılarının tamirinde kullanılacak ve kurt virüsünü bitirecek epoksin adını verdiği ilacını tamamladı.
Ulan Vako.
Ve tüm riski ortadan kaldırmak adına dünyadaki gelişmiş ülkelere yüksek ücretle ürettiği ilacını satarak parasına para kattı.
Öf.
Wako bu ilacın dışında yaptığı deneyler sırasında farklı şeyler de elde etmişti.
Entrepreneur gerçekten.
Anti-epoksin adı verilen ve normal epoksinin tam tersi şekilde çalışan bir ilaçtı bu. Kurtluğu iyileştirmiyor, aksine insanları bilinçleri yerinde olacak şekilde kurta dönüştürüyordu. Fransa bu gizli ilaç için büyük bir anlaşma imzalayarak süper asker yaratma planının ilk adımını atmıştı.
Süper bu arada.
Bu süper asker takımının ismi Wolf Team'di. Oyundan bildiğiniz Wolf Team. Ayrıca bu takımda bir asker olabilmek hiç kolay değildi. Tek yol ağır bir fizik testinden geçmek ve anti-epoksine uyumlu olunup olunmadığını anlamak için yapılan kan testinden pozitif sonuç almaktı. Bu doğrultuda orduda potansiyeli yüksek olan tüm askerler toplandı
Bir filmin şeyine benziyor böyle bir.
ve onlara testler yapıldı. Anti-epoksin enjeksiyon süreci Lyon'da bulunan Kurt Merkezi adlı gizli bir bölgede yapılmaya başlandı.
Sideways hoş geldin.
Yaklaşık dört hafta süren enjeksiyon ve gözlem sürecinden sonra Wolf Team'in ilk süper askerleri hazırdı ve bu birliğin başında da aralarındaki en güçlü
Ha, o Polat Alemdar bunda değil değil mi lan? Doğru, o Zula'daydı amına koyayım.
ve zeki asker olan Pedro Gomez vardı.
Polat Alemdar yoktu.
Pedro'dan sonra on dokuz asker alımı daha yapıldı ve oyun içerisinden bildiğiniz üç bin iki yüz yetmiş beş kodlu üsse eğitim süreci için gönderildiler.
<laughs>
Bu üsteki eğitimler tamamen insan halleri içindi. Fransa askerlerinin hem süper insan hem de süper kurt olmasını istiyordu.
Bir Resident Evil'dan esinlenilmiş çok da fark var aslında. O kadar da benzemiyor da.
Burada bir hafta süren fiziksel eğitimden sonra Wolf Team Birliği gizli laboratuvar adı verilen Monaco'da bulunan yerin üç kilometre altındaki üste kurt eğitimlerine devam ettiler. Yalnız epoksin ve anti-epoksin sisteminde bazı sıkıntılar vardı.
Kurt eğitimi.
Anti-epoksin bir insanı kurda on on beş saniye içerisinde dönüştürse de epoksin ile kurttan insana dönmek iki üç saat alıyordu. Vako her ne kadar denese de insana dönüştürmek için geliştirdiği epoksinin üst versiyonunu yapmayı becerememişti. Zorlu geçen iki haftalık eğitimin ardından Wolf Team grubu hünerlerini sergilemek için Paris'te bulunan yüz otuz iki katlı bir gökdelenin
Allah belası. Ben oyunu oynamadım. Ben bile buranın map'in hepsini biliyorum ya. Gerçi bir şey yok da.
zirvesindeki giriş denilen eğitim alanında takımlar halinde ayrıldılar.
Bu yükleniyor kafana galiba.
Giriş bölgesi Fransız hükümeti tarafından ayarlanmış yeni kurt askerlerinin ilk gerçek savaş deneyimini yaşadığı yerdi. Yeni birlikler bir hafta boyunca giriş bölgesinde eğitim gördüler ve bu sürenin ardından Pedro Gomez önderliğindeki Wolf Team Birliği operasyona hazır hale geldi.
Wolf Team'in Dust ikisi değil mi ora?
Yalnız işte bu dönemlerde Vako bir kurnazlık yaparak Fransız hükümetine sattığı ilacını diğer dünya ülkelerine de yüksek paralar karşılığı satmaya başladı. Ve işte yine bu dönemlerde
Bence en mantıklı kararı vermiş Pedro. Çünkü diğer türlü şey dengesini bozardı, yani güç dengesini bozardı.
Reinhard Schneider Almanlar tarafından üretilen Kurt Birliği başıydı.
Helal olsun gerçekten, global olarak çok mantıklı bir hareket yapmış.
Marianne Arnold Amerikanlar, Lin Meiling Çinliler, Yiğit Demir ise Türkler tarafından üretilmişti. Tabii her ülke bu güçlü süper askerlerin yanında ufak kurt birlikleri de kurdu.
Lan.
Bu bir kenarda dursun, ileride buraya geleceğim. Sonrasında Fransız hükümeti daha demin söylediğim eğitimini tamamlamış
Vako mudur? Ne? Ben yanlış söylemiş olabilirim. Oğlum ben demin Twister'a Pringles dedim.
ekibini Orta Doğu'da bir göreve yolladı.
Benim dediklerimi ciddiye almayın.
İlk görevleri Arabistan sınırları içerisindeki Aksiyon adı verilen bir vahada ayaklanmaya başlayan Hamadan bin Sabbah isimli örgüt liderini ele geçirmekti.
Yanlış konuşuyorsun.
Kısa sürede Aksiyon sınırlarına ulaşan Wolf Team güçlerini kullanıp şehri darmadağın etti ve Hamadah'ı esir aldı. Ancak kullandıkları orantısız güç ve şiddet on binlerce sivilin ölümüne neden olmuştu. Bu durum sonraki birkaç operasyonda da tekrarlanınca Fransız hükümeti ulusal bir baskıya uğradı ve bunun sonucunda Pedro Gomez görevden ihraç edildi. Kurt güçlerini teslim etmesi isteniyordu ancak bunu istemediğinden Pedro ben bunu yapmam dediğinden kendine bağlı birkaç tane kurt askerle birlikte üssünü darmadağın etti ve oradan uzaklaştı. Pedro dünya üzerinde kurulan ilk kurt takımı kaptanı olduğundan işin neredeyse her detayına hakimdi.
Nasıl bir hikaye lan bu?
Vako kod adlı doktordan haberdardı ve görevden alındıktan sonra kurt hırsı ona zorla kötülükler yaptıracaktı. İlk planı Vako'yu bulup kendine yeni bir ordu kurmak ve durdurulamaz hale gelmekti. Merkez üssü Japonya'da bulunan P N laboratuvarına ufak ekibiyle sızdı ve bulabildiği kadar anti-epoksin çalarak ortalıktan kayboldu. Bu süreçte Pedro paralı askerlerden oluşan bir gruba anti-epoksin vererek koca bir kurt ordusu kurdu. Bu ordu hepinizin kurt avı modundan bildiği Lycanlar. Pedro bir grup kurtla büyük saldırılar yapamayacağının farkındaydı. Bu yüzden önüne kim gelirse ordusuna katmaya başladı ve binlerce kurttan oluşan devasa bir ordu kurdu. Öncelikle Orta Doğu'da Fransa'nın üs olarak kullandığı San Felipe Kalesi'ni işgal etti ve ardından sonraki planı için yola koyuldu. Mısır, Fas, İspanya derken Avrupa'nın kapıları Pedro ve ordusuna açılmıştı ve büyük bir kaos başladı. Yüzlerce kurttan oluşan bu Lycan sürüsü
Ne kadar korkunç bir şey ya. Ülkene saldırıyorlar ve herifler kurt amına koyayım. Reis destanı izlemiyoruz, yok. Benzer. Benzer.
Avrupa'yı yerle bir ettiler. Avrupa'nın elinde kalan son birlikler Pedro Gomez'in birliklerinin dörtte biri kadardı ve artık dayanacak güçleri kalmamıştı. Birçoğu henüz düşmemiş Orta Doğu Köprüsü Türkiye'ye sığındı ve bu durumu haber verdiler. Tüm dünyada yankılanan haberler Türk diplomatları harekete geçirmişti ve sınırlar günümüzün aksine son teknolojiyle güvenli hale getirildi.
Başkanım amına koyayım kurtlar saldırıyor. <laughs>
Hükümetin Peyyen'den aldığı antiepoksinleri Yiğit Demir öncülüğündeki beş yüz kişilik bir Türk kurt ekibi harekete geçirilmişti. Buna rağmen Pedro'nun birlikleri bizim birliklerimize oranla kat kat fazlaydı. Türk araştırma tesisleri Avrupa yerle bir olduktan sonra araştırmalara başlayarak
Wolf Team Topkapı Sarayı Yavuz Sultan Selim nasıl bir video başlığı?
virüsün kontrol altına nasıl alınacağını bulmaya çalışıyordu.
Ne oluyor orada? Nasıl, ne?
Epoksin daha demin söylediğim gibi hızlı bir dönüştürücü olmadığından silah olarak kullanılamazdı.
Yavuz Sultan Selim ne yapıyor? Ne alaka? <laughs> Random amına koyayım.
Yani Lycanlara karşı epoksinle saldıramazlardı.
Yaz ya Türk bunlar. Yaz padişahı yaz.
Daha güçlü bir ilaca ihtiyaçları vardı. Saniyeler içinde kurttan insana döndürecek bir ilaç. Türkiye'ye sığınan Avrupalı kurt birliklerini öldürtmek için Pedro birliklerinin bir kısmını Türkiye'ye
Peki bir şey... Tamam, cevabımı aldım. Bir şey soracaktım. Kurtlar araba falan <laughs> kullanıyor mu diyecektim. Adam makinalıda oturuyor. Amına koyayım, madem kurtsun makinalı tüfekte niye oturuyorsun? Ya da arabada niye gidiyorsun? Koş işte. Allah Allah.
Türkiye'ye yollamıştı ve Türk askerleriyle sınırda büyük bir savaş başladı.
Nasıl bir lore bu ya?
Saatler değil haftalar süren bu mücadelede Pedro'nun birlikleri yalnızca Edirne'yi ellerine geçirebilmiş, İstanbul'a ulaşamamıştı.
Araba nasıl kullanıyor kurt ya?
Türk araştırmacıları ilacın geliştirilmesi için gece gündüz çalışıyor, kısa bir süre içerisinde çıkartılmazsa Pedro'nun tüm devleti işgal edeceğini biliyorlardı.
Konya'yı almışlar mıdır acaba?
Zaman geçerken Pedro'nun kulağına bazı haberler geldi. Türklerin epoksinden daha güçlü
Kurtlar kızıyor falan. Oğlum çok çok garip bir ortam ya. Sinirleniyor falan. <laughs> Peki bir şey diyeceğim. Kurtlar konuşabiliyor mu? Bu lore'da yoksa sadece vuf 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 falan mı? Konuşuyorlar mı peki? Ben onu konuşabiliyorlar mı bileyim? Bir, bir, bir insan gibi. Ne biçim kurt amına koyayım, nasıl Allah Allah. Çok havlasalar komik olurdu.
epoksinden daha güçlü bir ilacı geliştirdiğini öğrendi ve ordusunun büyük bölümüyle ülkeyi komple işgale geliyordu.
Çakal söylüyorlar mı?
Edirne'yi zar zor tutan birlikler Pedro'nun gelişiyle beraber Tekirdağ, Kırklareli ve İstanbul'un yarısını vermiş, hatta Taksim'de büyük bir savaşa girişmişlerdi.
Çakal'ın yeni şarkısı.
Hatta Wolfteam'deki Taksim haritasında ortadaki Atatürk heykelinin manyetik ışın duvarıyla korunma sebebi Türk bilim adamlarının Pedro'nun gelişini tahmin ediyor olmaları ve Taksim'de yaşanacak olası bir saldırıda Atatürk'ün heykelinin yıkılmamasını istiyorlardı.
God damn.
Kısaca
Kısacası oyun yapımcıları Psikopat gibi linç yemek istememişti o yüzden.
Herkesin aklında son direniş Taksim'di. Taksim düşerse Türkiye düşerdi. Ek olarak iki bin on üçlü yıllarda çıkartılan Taksim haritası o dönemdeki Gezi olaylarına bir göndermeydi. Pedro'nun Türk hükümetini düşürmek istemesi vesaire tamamen Gezi'ye bir gönderme. Bu resmi kaynaklarda da yazıyor. Maalesef Yiğit Demir ve Avrupa'nın birliklerinin çoğu Taksim'deki büyük savaşı kaybettiler. Topkapı Sarayı'nın altında bulunan ilacın araştırıldığı merkezi korumak için geri çekilen birlikler son direnişi burada yapacaktı. Bu merkezin son kale olmasının bir sebebi vardı. Özelliği klonlama merkezi olmasıydı. İçerisinde bir sürü klon çalışmaları yapılıyordu. En önemlisi süper güce sahip iki adet Yavuz Sultan Selim klonu da özel bir sıvı ile dolu.
Ananı sikeyim.
En önemlisi süper güce sahip iki adet Yavuz Sultan
<laughs> Oğlum.
Selim klonu da özel
Bundan çıkamayacağım asla. Hem de iki tane. <laughs> Bir tane de değil. İki tane. Yani bir Selim bir Kanuni olmaz mı yani? İki Selim mi olması lazım? Hani bir Fatih bir Selim olsa. <laughs> İki tane Yavuz Sultan Selim.
bir sıvı ile dolu cam fanusta tutuluyordu. Yiğit Demir bunun son çareleri olduğunu düşünerek
Abi son çaremiz. Yavuz Sultan Selim'i <laughs> göndermemiz lazım. Birinciyi mi ikinciyi mi? <laughs> Yavuz Sultan Selim kaya atıyor kocaman böyle yarım ton. Çünkü süper Selim yani düşünürsen.
çok riskli bir şey yaptırdı. Bilim adamlarına Yavuz Sultan Selim'e anti-epoksin vermelerini ve onun iki versiyonunu da diriltmelerini emretti.
Ne?
Ateş ve barut yamasının hikayesi tam olarak buradan geliyor işte.
What the fuck?
Yavuz Sultan Selim'in gücü o ana kadar bilinmiyordu. Boyut olarak Yiğit Demir'in neredeyse iki buçuk katıydı.
Oğlum iki beş metrelik Yavuz Sultan Selim yapmış adamlar. <laughs> Ben kurt olsam var ya siktir olup giderdim yemin ederim. Böyle bir şey görsem.
Lycanlar'ınsa üç buçuk katı kadardı. Kurt halleri dört yüz elli kilo civarındaydı.
Öf. Titan yapmışlar.
Kalan son birliklerle beraber Ateş ve Barut diye hitap edilen Yavuz Sultan Selimler, Pedro'nun kendilerinin iki katı büyüklüğündeki ordusuyla çarpıştı ve Pedro'yu burada iki hafta kadar oyalayarak Türk bilim adamlarına zaman kazandırdılar.
Kolosus. The fuck.
Ve epoksinden
Yavuz Sultan Selim'in elinde de M on altı var amına koyayım.
yüz
<laughs> Hani zaten yedi metre falan. Bir de M on altı ile sıkıyor.
kat güçlü, uygulandığı anda kurdu insana dönüştüren tüm
İnanamıyorum gerçekten. Bu lore'u kim yazdıysa.
özellikleri yok eden ilacın yapım aşamasını tamamladılar. Birkaç gün içerisinde solunumla alınan bu ilacı demir kapsüllere basınçlı gaz vererek bomba haline getirdiler ve Pedro'nun Lycan ordusuna karşı kullandılar.
Çok manyak bir olay yani.
Böylece Lycanların çoğunu insana çevirip kalan kısmını da öldürmeyi başardılar.
iki metrelik bir M on altı bir de şöyle. Şu kadar.
Pedro ise bölgeden kaçtıktan dört hafta sonra Belarus taraflarında Türklerin geliştirdiği ilaçla vuruldu ve insan hali yaptığı katliamlar yüzünden tutuklandı.
Dev M on altı.
Birkaç
Bu mu tip adamın?
Türklerin geliştirdiği ilaçla vuruldu ve insan hali yaptığı katliamlar yüzünden tutuklandı. Birkaç ay içerisinde dünya üzerinde mağaralarda yaşayan ve geceleri tavuk avlayan üç beş gizli Lycan harici kurt kalmadı.
FNAF lore'undan iyi bu arada, evet.
Uluslararası anlaşmalarla antiboksin gibi maddelerin kullanımı, kısaca kurt olmak yasaklandı.
Kurt olmak yok artık. Please do not uh, turn into a wolf.
Anlattığım bu, bu hikaye iki bin yedi ve iki bin on üç yılları arasında tamamlanmıştı.
Yes sir.
Türklerin eklendiği kısım iki bin on iki civarında yazıldı.
Turn olmaz ya, transform olur, doğru.
En baş kısımları ise iki bin yedi senesinde Wolfteam için açılmış resmi Çinli sitede yazıyordu. Zaten
Aa, charm. Çok büyük bir ırkçılık var burada. Lütfen.
oyunun ufak yerlerinde anlattığım detayları görebiliyorsunuz.
Çok ayıp yani.
Aslında kurttan insana dönüşürken ortaya çıkan gaz bulutu var ya, şu siyah.
Çok ayıp yani.
Hatta oyun oynarken fark etmişsinizdir. İşte o Türklerin geliştirdiği ilacın patlaması aslında. Haritaların ufak hikayeleri, karakterlerin hikaye yedirilişi, yıllardır bildiğimiz Wolf Team'in böyle bir hikayeye sahip olması Çinli resmi sitede ilk okuduğumda bana şaşkınlık vermişti.
Ne? Aa.
Böylece Türkler hem oyunu hilelerle bitirdiler hem de oyunda ilaç geliştirerek kurtların sonunu getirdiler.
Bak. Ya Türkler hem oyunu dijitalde bitirmiş hem de lore'u bitirmiş. Oğlum ben yedi metrelik Yavuz Sultan Selim lore'u beni bitirdi bu arada ya. Gerçekten yok oldum orada ya.
Ben Doğuluyum. Eteği dumanlı.
Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.